Kurban Bayramı kutlu olsun.
Gerçekten Başka tarafta mesela onlara da bir şeyler Daha bot var ya.
Değerlilerim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben de kısa bir hem bir kahve molası verdik hem de birazcık sohbet edeyim dedim bayram günü.
Tamam. Şuraya Aslında lava yaparken ama şimdi böyle kalsın abi. Ben hepsini boşalttıktan sonra sonra bunları düzenlerim. Neyse sen bunlarla uğraş, ben bunları geri vereyim. Güldü. Bak. İyi. Bayağı kalplerimiz oldu bu arada. Bunu
Merhabalar.
götürme. Yarım kalp, yarım bardak gerekiyor. Aslında altından da bot yapalım ya da bir işimize yarar.
Beni yurt içinden, yurt dışından izleyen, memleketim Tokat'tan izleyen değerli arkadaşlarımın hepsine sevgiler, saygılar, muhabbetler gönderiyorum. Hepinizin Kurban Bayramı kutlu olsun.
Oğlum elmasın ne vardı?
Rabbim daha nicelerine eriştirsin.
Elmalı kılıç yaparız aslında. Yapabiliriz. Altın savaşa cidden hazırız. Gidebiliriz artık. Hadi yola çıkalım. Ha çakıl çakıl. Çakmak taşı. Benim elim you know.
Soft it is. Merhaba.
Ya da
Ee, Zehra Balım merhaba. Hoş geldiniz. Hepinizin gelecek olan Kurban Bayramı mübarek olsun. Rabbim hayırlara vesile etsin. Hepinize saygılar, sevgiler, muhabbetler gönderiyorum. Rabbim herkesin bayramını mutlu geçirsin.
Gel bakalım. Buna çarpmamız lazım.
İlk sen geldin sonra. Emir ama ben Seyit Fan demiş. Merhaba Emir.
Altın bro.
Bahar fazla. Tabii hatırladım Bahar'cığım, hoş geldin.
Sonra
Sefalar getirdin yayınıma. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Tabii bu gelecek Kurban Bayramı'na da bana bayram hediyesi olarak like atıp abone olursanız çok sevinirim canlarım.
Niye buraya kazma?
Zehra Bal, hoş geldin.
Sen kazmadın mı Evet, kazmam.
İyi yayınlar.
Tamam, neyse buradan dönebilir miyiz? Ee, hala bir lava bulmadım. Evet, sonunda bir lava bulduk arkadaşlar.
Güneş merhaba, hoş geldin. Alper Repla, tabii hatırladım Alper, hoş geldin canım.
Ne olmuş ama
Deno hoş geldin. Alper Repla aleyküm selam. Zehra balım seni nasıl hatırlamam. Soft Etis, herkesin bayramı mübarek olsun. Amin. Cümlemizinki hayırlara vesile olsun. Ülkemize hayırlar getirsin. Küskünler barışsın. Soft Edis Z demiş. Irmak Kocakaya merhaba. Seni de hatırladım Irmak. Deno seni de hatırladım. Hoş geldin. Güneş gönderdiğin emojilere teşekkür ederim yavrum. Hoş geldin kanalıma. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Rabbim hayırlara vesile etsin. Sağlıklı, mutlu nice bayramlar hem ulusumuza hem beni takip eden değerli takipçilerime. Şu anda yedi kişiyiz. iki beğenimiz var. on kişi oldu. Zehracığım kalplerine binlerce teşekkürler. Lis merhaba. Irmak Kocakaya teşekkür ederim. Emir, Seyit Fan tabi hatırladım. Emir hoş geldin. Gülseren İnal. Kalp yaparım yavrum. Merhabalar.
E, Trimpar teyze, nine başını kapat dine dön. Seni ne ilgilendiriyor bu konu? Herkes kendi koyun koyun bacağından, keçi keçi bacağından. Seni ilgilendiren ne var burada? sıfır üç sıfır üç. Gülseren, kalp yaptım Gülseren'e. Güneş senin de bayramın mübarek olsun. Zehra Balım Şeyma ablasını sormuş. Gülserencim, ben de sana teşekkür ederim. Beren ve Emir, kalpler size gelsin. iSoft Edist. Teşekkür ederim o güzel kalplerin için. Deno yaptım biraz önce. Ekrem Bilgin. Teşekkür ederim Ekrem. N Y X. Abdullah Yıldız, yedi kere seni gördüm ve ben niye yayın açıyorum? Abdullah Yıldız, ben kanalımın tanınması için ve otuz dört kişiyiz şu anda. Benim takipçilerimin bayramı mübarek olsun. Onlara bayram sohbeti etmek istiyorum. Saatimi doldurmak istiyorum. Nilsu, teşekkürler. Zehra Asel, Şeyma abla nasılsın demiş. Teşekkür ederim Nilim. Mister, teşekkürler Mister Oyunda. Irmak Kocakaya o te- kalplerine binlerce teşekkür. Civan Hasso, merhabalar. N Y X Nike diye oku demişsin. Tamam. Abone olan daha sınav kaldı mı Soft Edist? Tabii ki inşallah yüz alır.
Sen onu nasıl havaya kaldırdın öyle, ben yapamam. Şey.
Yaptım.
<laughs> Yapamam.
Yamuk. Bak
Kırmayalım da anne. Dikkat edelim.
şöyle yapsam.
Evet, o nasıl dönecek canım? Kırılacak ama bak.
Yok be, ne kırılacak.
Benimki dönmüyor herhalde. <laughs>
Şurası şurada dönüyor ya. Dur.
Bence zorlamayalım biz.
Yok yok. Şöyle.
Hah, hah, e- e- evet.
Şöyle.
Tamam, teşekkür ederim.
Şöyle. Yusuf hoş geldin.
Benimki gibi aynı şeyde oldu.
Deno. Cemile doğum günün kutlu olsun. Nice güzel yaşlar dilerim. Fikret Turan adını okudum. Alper Repla. Torun valla şey Minecraft Legosu almıştık. Onu şimdi çözmeye uğraşıyor. Babasıyla birlikte onu takıyorlar. Irmak köye gidiyorsan köye selam canım. Filiz Güzel.
Saçmalamış.
Puta efendim.
Saçmalamış resmen. Puta tapar mısın?
Kim o? Hı?
Puta tapar mısın demiş.
Hangisiymiş? <laughs> O kendisi tapıyor herhalde.
<laughs>
Seni kokmuş demiş.
Herhalde.
Tamer o sen misin canım benim? Abla lütfen tap. Filiz Güzel sen tapıyor musun puta?
Hindistanlı herhalde.
Sen Hindistanlısın herhalde. <laughs> Ganj nehrinde mi yıkandın sen? Hı.
Mete'nin karnesi çok güzeldi. Çılgın Kanal iki sıfır. Hoş geldin. Aykut Kaya çok teslisin. Filiz güzel. Gerçekten sen Ganj Nehri'nde yıkandın. Hindistanlı mısın yavrum? Fikret Turan, ben Tokatlıyım. Harun Ekemen. Teşekkür ederim abone olduğun için. Yusuf demiş. Küsmüş. Küsme Yusuf. Cemile, ben şu anda Konya'dayım Cemile. Gülsemin Çiftçi hoş geldin. Filiz güzel. Ben namaz kılıyorum ama bir şeyler yazmışım. Filiz senin kafanda biraz var yavrum. İki tahta noksan gibi geldi. Seni bir postalayayım buradan da güle güle yavrum Filiz.
Gönderdim ben.
Sen ben de kal bildir. Ben çok güzel bilirdim onu da sen. Hadi güle güle Filiz. Black Pink Rose. Ayşe İpek Ervası. Hayırlı bayramlar. Ben de herkesin bayramını kutluyorum. Yusuf aleykümselam. Fikret Turan. Sen de Tokatlıymışsın. Merhaba hemşerim. Deno ayağını kırmışsın, geçmiş olsun. Fatma. Hoş geldin Fatma. Ela senin için tabii kalp yaparım yavrum. Yusuf Edist selam. Gülsem'in Çiftçi. Filiz'in kafa güzel, evet. Filiz'i gönderdik. Hatta gitti Filiz. Harun Ekemen. Kutluyorum seni. Black Pink. Ay Allah'ım sana şifa versin yavrum. Yusuf Edist. Sizin de arifeniz mübarek olsun. Deno sağ ol demiş. Teşekkürler. Ela'cığım ben de sana teşekkür ediyorum. Cemile senin de bayramın kutlu olsun. Ekrem Bilgin. Tokat'a giden tokat yiyormuş. Doğru mu? Yalan. Öyle bir olay yok. Tokat çok güzel bir şehir. Ayşe İpek teşekkür ederim canım. Yusuf inşallah olursun. Teşekkür ederim. Deno senin de bayramın kutlu olsun. Fikret Turan. Teşekkürler. Filiz bana soruyor ki sen tupa, puta, <laughs> pardon, puta tapar mısın diye yazıyor. Hiç o kadar saçma bir soruyla geliyor ki ben de onu gönderdim. Güle güle. Harun Ekemen teşekkür ederim. Azra ben de seni seviyorum. Abla bal dilek.
Okuma, okuma.
Evet. Fikret Turan merhaba. Cemile arkadaki onlar neymiş? Arkada gökyüzü var Cemile. Sevban Yalçı kalp. Jesse selam. Hoş geldin Jesse. Şimdi burayı yakar mısın ışığını?
Tamam.
Herkese iyi akşamlar. Kanalıma gelen değerli takipçilerim, hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Tabi bayram hediyesi olarak abone olup like atarsanız sevinirim. İmren Çetinkaya efendim. Sakarya'ya sevgiler.
Cemile saç olmuş.
Evet, arkada bizim ev diyor, otel abla otel diyor. Sanki benimle dalga geçiyor aklı sıra. Kendi kendine dalga geçiyor, haberi yok. Yusuf Erdem teşekkür ederim bayram mesajı için. Nerede sallamışım Kürdistan bayrağını ya? Hayal mi görüyorsun, rüyada mısın sen?
Bay bay.
Azracığım sen de Allah'a emanet ol. Tokat Merkez, Turhal'dan. Merkezde de oturdum. Fat Hoşun Kemal, ben Fatma demiş. Fatma hoş geldin, merhabalar. İmren Çetinkaya, milli takım. Hüseyin Erdem teşekkürler.
Dakikaya ben geçeyim o zaman şöyle ya da yirmi dakikaya falan. Ben de eve yeni geldim. Üzerimi değiştirdim. Tamam tamam. Tamam abi tamam tamam.
Hüseyin Erdem merhabalar, teşekkür ederim. Sağlığınıza duacıyım. Şevban Yalçın merhabalar. Sevban. Şehriban'ı mı kısaltmışız? Harun Ekemen'i hatta göndermişsin zaten bir süre.
Okuma, okuma.
<laughs> Gizlendi diye Şeyma Çiftçi tarafından diyor. Birisi kaçmış, sevmiş. Y K S sınavına girenlere başarılar diliyorum. Rabbim yardımcıları olsun.
Soğuk doldurma.
Bayramımı kutlayan herkesin bayramı kutlu olsun. Fatma sen daha tatlısın canım. Roze merhaba. Hayırlı akşamlar Hüseyin. İmren Çetinkaya okudum isminizi. Hüseyin Erdem. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiler gönderiyorum. Ruhin Kocayev. Selam canım ablam, ben geldim. Teşekkür ederim. Selam canım, hoş geldin. Takdir almışsın, kutluyorum. Bivit. Ben kahve içiyorum. Blackpink Rose. YouTube'dan uyarıymış. Kalp yapar mısın? YouTube sana bir kalp gelsin. Mili yapmıştım. Biraz önce yine yapacağım. Deno sen de iyi ki varsın. Ruhin Kocayev. Teşekkür ederim Ruhin. Fikret Turan. Güle güle. Güle güle, iyi akşamlar. Bayramın kutlu olsun. Rabbime emanet olun. Takdir alan herkesi kutluyorum. Fatma tatlı şey demişsin. Sen de tatlısın Fatma.
YouTube'dan uyarı, sen de Kurban Bayramın mübarek olsun canım. Rabbim hayırlara vesile etsin.
Sen de o zaman şey yaparsın.
Bedeoğlu.
Bozuk mu çekiyor?
Kalp sana.
Bozuk bozuk.
Mete seni soruyor. Bir gelebilir misin oğlum?
Merhaba de sadece.
Merhaba.
Emine Nur Akyıldız merhaba. Bak Lego yaptığını konuş git sadece. Gel oğlum.
Kutunu gösterebilirsin Lego kutunu.
Aa Baralo. Merhaba İmran Çetinkaya.
Anne.
Mete ben kurbağa evine başladım diyebilirsin. Kurbağa evini göster.
Yo yo işini sev. Musa Yıldırım severek git işini.
Kurbağa evini göster. Al.
Herkes zor iş bulurken sen neden işini sevmiyorsun?
Merhaba de. Ben meşgulüm, kurbağa evini yapıyorum diyebilirsin.
Bedaoğlu hoş geldin.
Göster. Gö
Arkadaşlar bakın bu Lego kutusu.
Evet. Göster.
Göstermedin, göster be.
Gel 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 bakayım sen.
Göster.
Arkadaşlar bakın bu Lego kutusu.
Bunu çözüyorum de.
Neydi onun ismi? Mete.
Bunu çözüyorum. Kurbağa evi.
Evet.
Evet. Mete.
Anne.
Hı.
Tamam anne.
Şunu başa.
Alacağım tamam.
Tamam. Değerlilerim, Mete'nin gelmesi için rica ettim. O da yaptığı kutuyu gösteriyor. Minecraft Legosu'nun. Teşekkür ederim.
En başa mı alayım?
Evet ya, ikna etmeye çalışıyorum. Benim Mete o kadar ciddi ki büyük adam gibi. Canı istemezse hiçbir şey yapamıyorsun. Yaptıramıyorsun yani. Musa Yıldırım şikayet edip durma, haline şükret, daha ne kötüler var.
Bunlar da bende dursun, reklam atayım, tamam mı?
İşini bulmuşsun, kamuda çalışıyorsun. Gujo hoş geldin. Evet Abdullah Yıldız yine karşılaştık, merhaba. Liva Vilkove görüşürüz nine demiş. Görüşürüz, güle güle. Evet evet. Blackpink pembe beyaz gülmüş. Değil mi o anlamı? Vallahi işte çocuklar öyle artık çok ciddi ve istediklerini yapıyorlar. Guju hoş geldin. Sefalar getirdin kanalıma. Kurban bayramınız mübarek olsun. Rabbim hayırlara vesile etsin. Bu okulum var ama öğretmenlik atanacağım inanıyorum. Musab Yıldırım. İnşallah atanırsın. Atabey Özbaşan. Selam aleyküm selam. Rosa Editler. Çok teşekkür ederim. Siz de tatlısınız. Gojo Uçuya.
Hani sıcak su ve soğuk su vardı ya.
Evet.
Sıcak kaynar gibi Soğukta bozulmuş.
Vallahi beğenenlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah bayram hediyesi beğenirler. Atabey Özbasan. Ya ne diyeyim ben şimdi? Memleket meselelerine de çok fazla karışmıyorum ben. Zeyt, aleyküm selam. Şevban Yalçın merhaba. Tuğba merhaba. O çocuk benim torunum Rosa Editler. Kızımın oğlu. Gündüz Vekilov merhaba, hoş geldiniz. Cenk Efe Özdemir aleyküm selam, hoş geldin. Sevim Çelik. Rahmetli anneannene sevgiler gönderiyorum. Nur içinde yatsın. Gujo ben de seni özledim. <laughs> Deno neler yazmışsın. Şevban Yalçın merhaba. İyi yayınlar canım. Hoşun Kemal. Adın Fatma'ydı. Merhaba. Gündüz Vekilov. Şevban Yalçın kim o kafayı yiyen?
Kafayı mı yedin demiş.
Firdevs Mühürcü selamlar.
Çok bekletiyor.
Alif Ateşoğlu selam. Mesut Demiray. Tamam Mesut. Beğeni atıp abone olursan sevinirim. Asmir Yaminer ismini okudum. Halit Elizade aleykümselam. Firdevs Mühürcü Fatma Nane demiş. Merhaba yavrum. Ama benim ismim Hatice.
Babam ne yapacakmışım? Hep birisi babam istiyor.
Nusa Akkurt. Seni hiç ilgilendiren bir konu yok. Git sen o dedik işlerinden sen uğraş. Nisa. Saygısız. Gündüz Vekilov. Şu anda Konya'dayım. Minem hoş geldin. İyi bayramlar. Blackpink Rose ben de seni seviyorum. Kujo Uchiha sana da bir özel kalp gelsin şöyle en güzelinden. İsmail merhaba. Fatma Üstün benim adım İsmail. Niye o zaman şeyini fake isim kullanıyorsun? Sima Çınar merhaba. Nisa Akkurt. Akkurt. E, ne var tipte Nisa? Sima Çınar okudum. Deno yani. Firdevs Mühürcü özür dilerim demiş. Estağfurullah yavrum. Alper Repla. Değil mi? En iyisi benden iyisi yok. Teşekkür ederim Alper. Tabii kaç tane beğenimiz oldu? yirmi beş kişiyiz. Fro Kral merhaba. Öyküm. Kalp yaparım Öyküm. Beğen at.
Futbol E A S Y. Merhaba. Ali merhaba. Lalezar merhaba. Ruhin Kocayev. Minecraft efsaneleri. Hoş geldin. Melo merhaba. Asmir Yamener kalp yapacağım.
Anne
Öykü'ye de yapacağım.
Evet, farkındayım Lecim.
Semra Güler merhaba. Deno teşekkür ederim desteğin için. Tuğba teşekkürler. Melo teşekkürler. Rabia Hışıroğlu teşekkürler. Hepinize kalp isteyenlere kalpler gelsin. Miraç Arın Keskin selam. Narkoz Bey merhaba. Semra Güler altmış iki yaşındayım.
aşağıya
Ekrem Akgün. Fenerbahçe Kemal. Mars.
aşağıya
Lalezer Yazgı. Miray'ın YouTube kanalı. Hatırladım Miray. Gündüz Vekilov. Benden de size gelsin o kalpler. Semra Güler ismim Hatice. Rabia Hışıroğlu. Şu anda Konya'dayım. Büşra Çalışkan. Güle güle Büşra. Ali Gujo Uçiya. Ayşe Karaca teşekkür ederim.
Ben her hafta arkadaşlarım da benimle birlikte hastaneye İsterseniz videomuza geçelim ama geçmeden önce abone değilseniz abone olup videoya da like atmayı unutmayın.
Feride Hira. Minecraft efsaneleri. Tuğbacığım teşekkür ederim. Semra Güler teşekkür ederim.
Kime vursam
Emir teşekkür ederim. Sağlığınıza duacıyım.
Dur dur sakin ol sakin sakin tamam dur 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 dur. Bugün oyunu bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. İsterseniz hızlısından bir kasılmaya başlayalım. Beyler hoş geldiniz bu arada. Hoş bulduk. Hedef ne? Ne yapıyoruz? Hedef oyunu bitirmek. Oha. Oyunu bitirmek.
İzzet Oğlak Belçika'ya ben de sevgiler, kalpler gönderiyorum. Teşekkür ederim yayınıma geldiğiniz için.
Mağaraya düşmeyeceğiz. Abi ölmeyeceğiz.
Feride Hira. Hangi takım? Milli takım.
Hakkımız falan var.
Emre Akgün isminizi okudum. Türk Blog.
Bir kere ölüp geri doğalım. Başka da hakkımız olmasın. Tamam okey.
Feride Hira. Allah demiş. Minecraft efsaneleri. Evet, yarın Kurban Bayramı. Bütün takipçilerimin bayramı mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Hepinizin bayramını şimdiden kutluyorum canlarım. Lisam, Blackpink, ben de sizi seviyorum. Miray Miray, milli takım demiştim. Miraç Muhterem Neşe, Harun Ay, ben de sizi çok seviyorum. Gündüz Vekilov.
Gündüz Vekilov ne demiş? Abla Konya'da ne zaman gelikam? <laughs> Demek ya. Rose Edit. Teşekkür ederim. Semra Güler. Teşekkür ederim. Miray'ın YouTube kanalı. O da bana teşekkür etmiş. Miraç Muhterem. Çok teşekkür ederim Miraç'ım. Sevgiler gönderiyorum. Minecraft efsaneleri kalp istemişsin. Görüşürüz Gujo. Güle güle. Oliir Rahman hi demiş. Yusuf Yüksel Galatasaray mı Fenerbahçe mi? Hangisi hak ediyorsa o. Efendim Zoik bin beş yüz kırk beş. Teşekkür ederim Miray. Vallahi Rabia Aşıroğlu, ben yurtları falan bilmiyorum.
Ama Konya merkezde o yurtlar.
Onlar Konya merkezde, merkezde biz biz vardır.
Aha. E, merkezde. Doğru yani ideal, e, yaygın bir yurt. Aha, var. Başarılar diliyoruz ablasına da.
Konya güzel bir il. Ablana da başarılar diliyoruz.
Mimarlık çok güzel bir bölüm.
Bölümü çok güzel, mimarlık okuyor. Geleceğin genç mimarı. Ona hayatında başarılar diliyorum. Ah ver hayatım olmuş. Hoş geldin. Yılmaz Arslan. Aha Canan Karatay demiş. <laughs> Affedersin de hiç benzemiyorum Canan Karatay'a ben. Yo, yirmi iki kişiyiz. Hoş geldiler. Gelenler de sağ olsun. Gelmeyenler de. Tabii beğeni atmıyorlar. Gelip geri gidiyorlar. Şeyma kaç beğenimiz var? Disterot Patron K B K selam demiş. Aleyküm selam.
on dört beğeni var. yirmi bir kişi.
Evet. Öyle mi Yılmaz? Sen gözlerini bir sil Yılmaz ya. Canan Karatay'a benzeyeyim. Ülkemizde iyi bir profesör. Her konuda uzman. Gereken bilgileri veriyor. Deno, ben de seni çok seviyorum. O erinmeden yazdığın yazılarına çok teşekkür ediyorum. Disteren Patron. Doritos diyebilirsin abla <laughs> demiş. Miray'ın YouTube kanalı. Ben de seni çok seviyorum. Her zaman geliyorsun yayınıma. Teşekkür ediyorum yavrum. Sevgiler gönderiyorum. Bayramın mübarek olsun. D M R Demir herhalde. Aleyküm selam. Miraç muhterem teşekkür ederim. Gamer adam. Zahir Duyar. Aleyküm selam. Deno teşekkür etmiş. Miraç çok teşekkür ederim yavrum. Mustafa Kurt. Merhaba. Pro oyuncu Aziz Toprak Eki. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Sefalar. Lisan Bileşik Pink. İnşallah herkes ulusumuz güzel bir bayram geçirir. Miraç muhterem Neşe okudum. İrem. İsminizi söyledim.
İstediğin zaman kapatabiliriz yani. Heh. Minecraft efsaneleri. Minecraft daha güzel şeyler yapabilirsin. Daha güzel yüzersin. Korkun geçer. İrem söyledim. Defne. Pire oyuncu Aziz Toprak sıfır iki. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Rabia Hışıroğlu. Ben de sizi çok seviyorum. D M R. Efendim de teyzem. Ahmet iki aleykümselam. Umut Berat Kellegöz. altmış iki yaşındayım. Selçuk Atilla. Adnan Şenses. <laughs> Keşke olabilsem. Ondaki ses bende olsa. Neşe Editler. Bayramda saat kaçta kalkıyorsun? Allah hangi saati nasip ederse o saatte kalkacağız canım. Abla nerede oturuyorsun? Miraç Muhterem şu anda Konya Beyşehir'deyim. Şervan iki yüz yirmi bir Elekberov. Selam. Ahmet iki F doksan dedim yavrum. İrem kalp yaptım. İmran Durak aleyküm selam.
Gel. Gel bebişim. Gel paşam.
Değerlilerim
Anne ben orama dokununca çok acıyor.
Ben krem süreyim oraya, tamam mı?
Bedirhan Demir ileti geri çekilmiş. Ahmet iki eyvallah teyzem demiş.
Ayağını açıyorum.
Tamam. Gel yap.
Ares aleyküm selam.
Gel paşam.
Sıcaktan oldu onun şeyleri ateşinden.
Hmm.
Şimdi de artık üşüyorsun değil mi canım? Nine yaşın kaç demiş. Ay sen nine görmemişsin.
Oo.
Daha benim belim bükülmedi. Yaşım altmış iki Sedat. Beni kızdırıyorsun akşam akşam. Meta <laughs> ben nine miymişim? Asla yaşlanmayacağım. Ares. Söyle bakayım. Kedisi ölmüş. Allah rahmet eylesin kedine de. Metehan Artun Moto Vlogmuş.
Tamam.
Abla manzara harika yazmış bir de. Zeynep. Kalp yapacağım Zeynep.
Üstünü örteyim mi?
İrem de kalp istiyor.
Anne bana veriyor, sucuk çekti.
Getir anne. Ne çekti?
Kaynar gibi.
Sen ne, sen ne istiyorsun?
Ağrıtır.
Ben yapayım onu sana.
Şey yap, köfte var ya.
Köfte mi?
Hı.
Tamam.
Hmm.
Kare köfte mi, normal köfte mi? Hangisinden?
Ne?
Şey, Ramiz mi?
Cenking teşekkürler.
Ramiz mi? Tamam.
Selam.
Yaparım ben sana.
Teşekkür ederim Lisa Blanche Pink.
Şu neymiş?
Kaldırdım onu, gönderdim.
Aa, saçmalamış gerizekalı.
Onu gönderdim o geri zekalıyı.
Aptal.
Rosa Editler teşekkürler.
Güle güle. Neyse değerlerim, hepinizin bayramı mübarek olsun. Rabbim güzel bir bayram geçirsin. Herkese gönlünden ne geçiyorsa onu versin. Hoşça kalın, sevgiler. İyi akşamlar. İşimize bakalım.
E in aşağı. Eksi sekiz yüz ile eksi yedi yüz seksen beş arası.